Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, hadi bakalım herkes bir saatine baksın önce. Baktık mı saate? Evet, tam bu saatte ve tam şu saatte ne zaman denk gelirsiniz videoya, zamansız zamanda aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerini okumak istedim. Orası önemli arkadaşlar. Ne düşünüyor? Ne zaman denk gelirseniz kolektif bir okuma yapacağız değil mi? Ama onun öncesinde kişinin bir genel durumuna bakalım. Hangi ruh hali içerisinde? Sonra da bakalım sizinle ilgili ne düşünüyor? Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz, hiç fark etmez arkadaşlar. Aklınızdaki kişi açılımına herkes girer. Evet, bakalım kişinin gündeminde ne var? Kaybettim dedi. Haydi bakalım neyden bahsediyor, kimden bahsediyor arkadaşlar. Yapın totemleri, saatleri yazmayı unutmuyorsunuz. Ve videoya denk geldiğinizde arkadaşlar ya saat totem biliyorsunuz ya da kişinin adının baş harfi ve beğeni de bir totem, bunu da unutmayın. Evet, hadi bakalım. Kaybetmek dedi. Evet, yalan söyledim arkadaşlar. Bakın diyor ki yalanlarım bana birçok şeyi kaybettirdi şu an dedi. Kendimi iyi hissetmiyorum ve çaresizlik içerisindeyim. Ve değerli olan şeyleri kaybettim dedi. Yapın totemi. Muhteşem bir açılım bizi bekliyor arkadaşlar. Kolektif bir okuma ama çoğunuza uyumlanacaktır bu açılım. Şu an aramızda düşmanlık enerjileri var. Değerli olan her şeyi kaybettim ve yalanlarımdan dolayı kaybettim dedi. Burada kaybeden benim diyor. Burası önemli ve aslında karşılıklı bağımlılığımız vardı diye düşünüyordum diyor. Şu an için bundan da kaygılı. Ona yaptıklarımdan kaynaklı olarak şu an bağımlılık içerisinde mi bana karşı bilmiyorum dedi. Bakın aramızda düşmanlıklar var. Müthiş. Yani burada yalan söylemek, ilişkiden gitmek ya da arkadaşlar sürekli aynı döngüyü tekrar etmek ya da üçüncü kişiler varsa onlarla ilgili yalan söylemek. Her neyse şu an herkes kendi gündemine bir bakacak. Aklınızdaki kişiyi kaybetme korkusundan kaynaklı olarak şu an çok moral bozukluğu ve motivasyonda büyük kayıplardan bahsediyor bize aslında arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gündemine tekrar bakacağım. Korkuyorum, bakın muhteşem, yazın bakalım saatleri. Korkuyorum dedi. Kaybettim ve korkuyorum. Şu an Mücadele etmem lazım söylediğim yalanlarla alakalı. Burayı bir toparlamak lazım. Ondan şans isteyeceğim. Bakın ondan şans isteyeceğim çünkü o benim için çok değerli diyor kişi gündeminde ve şu an aşkımla aramda. Yapın totemleri, muhteşem açılım. Arkadaşlar bu açılım size okuyor mu? Çoğunuz uyumlanır diyorum ama biliyorsunuz bununla ilgili mutlaka bireysel danışmanlık alın. Aramızda diyor bakın düşmanlık enerjisi var. Aşıklar kartı, yani aşkımla aramda bir düşmanlık var dedi. Burası önemli. Evet, benim hayatımda bolluk, bereket, imparatoriçe o veya arkadaşlar eril dişili yok, imparator olarak alın eril arkadaşlar. Burada benim hayatımda bolluğu, bereketi anlatıyor aslında. Ve karşılıklı birbirimize çok bağlıydık dedi. Dık diyor ama dikkatinizi çekerim. Şu an gündeminde bir şans isteyeceğini, değerli olduğunu ve burada sadece korktuğunu, kaybettim mi diye korktuğundan bahsediyor. Şu önemli, bakın düşmanlık enerjisini, yani aramızdaki düşmanlığı küslük, ayrılık, kötü sözler olarak alın arkadaşlar. Tartışmalar olarak alabilirsiniz. Fikir çatışması. Dedi ki evet aşkımı kaybettim. Şu an aramızda böyle bir durum var ve çok üzgünüm diyor. Aklınızdaki kişi arkadaşlar. Bakın şuradan da böyle bir alacağım. Hadi bakalım bugün de pembiş pembiş yapalım dedik değil mi? Burada arkadaşlar kişi biraz dinlenmeyi tercih ediyormuş. Şöyle diyor. Ben evet bazı eylemlere geçmek istiyorum ama bunun için kendime çok da güvenemiyorum. Ama arzuluyorum. Sizi tensel olarak arzuladığını da söyledi ama güveni yok şu an. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Ve şu an çok asabi ve sinirli olduğunuzu da düşünüyor. Ayrıca aklınızdaki kişi, güven eksikliği var şu an. Onu bir söyleyelim. Peki sizinle ilgili değil mi? Ne düşünüyor diyeceğiz. Gündeminde anlattı değil mi? Hadi bakalım sizinle ilgili şu an ne düşünüyor diye bir odaklanalım. Muhteşem açılım arkadaşlar. Muhteşem açılım. Haydi bakalım ne düşünüyor, kalpten kalbe sohbet. Biz diyor şimdi seni mi kaybettim mi ben diyor. Biz seninle ne kadar güzel sohbet ediyoruz. Hala kalbimden seninle sohbet etmeye çalışıyorum. Ve biliyorum ki her ne kadar benim yalanlarım ya da ne yaşatıyorsa size bu duruma getirdiyse de aramızda bir çekim var diyor düşüncelerinde arkadaşlar. Şu an çekim yasasını uygulamaya çalışıyor. Sizi hayatına çekmeye çalıştığından bahsetti. Ve diyor ki benim için değerlisin, senden bir şans isteyeceğim. Arkadaşlar kartların sıralamasına bakın lütfen, olur mu? Senden bir şans isteyeceğim çünkü kaderim olduğunu düşünüyorum dedi. Sizinle ilgili zihninden geçenlerde bekleyeceğim. Evet. Düşmanlıklar var demiştik değil mi? Kötü sözler, ayrılık enerjisi gibi gibi aranızdaki durum. Aşkımla aramda böyle bir durum var dedi. Şu an bekliyorum ama biliyorum kaderim olduğunu dedi düşüncelerinde ve düşünüyorum.
Ne yapabilirim? Bunu düşünüyorum diyor arkadaşlar. Muhteşem düşünceleri muhteşem oldu aklınızdaki kişinin. Devam edeceğim. İnanın çok keyifli okuyorum. Yani çok hem gündeminde vermesi hem burada düşüncelerinde sürekli bir düşünme halinde. Düşünce dedik, kaygı çalıştırıyor. Burada kadersel bir döngü olduğunu düşünüyor. Ayrıca beklediğini ama neler yapabilirim diye o arada bekliyor. Durmuyor aslında arkadaşlar düşüncelerinde. Evet, benim bazı bağımlılıklarım vardı. Bundan kaynaklı olarak sıkıntılar yaşadık. Neydi? Yalan olabilir. Bildiğiniz bir başka bir partner varsa hayatında onunla ilgili olabilir. Ya da tensel bağımlılığı gibi gibi, siz biliyorsunuz arkadaşlar bağımlılığı ne diye. Her şeyin fazlası zarar. Bağımlılık o. Onu öyle alın lütfen. Ama şu an her şeyi değiştirip dönüştürmek istiyorum. Evet, bakın yalanlarımdan çıkacağım. Yani burayı diyor, onu düzeltebilmek için mücadele edeceğim. Çünkü aramızda bir çekim var, bunu sen de biliyorsun ve her şeyi değiştirip dönüştürebilirim. Bu güç bende var diyor. Yani benim içimde olan bir şey bu, bunu yapabilmeliyim. Dışarıya sunabilmeliyim. Kaderim olduğunu düşünüyorum. Hadi bakalım yeni yeni yeniden Joker kartımızla tekrar sıfırdan hiçbir şey olmamış gibi tekrar bir deli cesaretiyle bir şeylere başlamak istiyor düşüncelerinde. Çünkü kadersel döngü olduğunu düşünüyor sizin ve sadece şu an bekliyor ikilemlerde aramızdaki bu durum bitti mi diyor. Şöyle ki bu enerjiler, aramızdaki bu kötü sözler, bana olan kızgınlığın, kırgınlığın gibi gibi ben bitti mi diyor. Onu bekliyorum aslında. Bu kararsızlığım bundan dedi. Ama somut olarak adım atacağım sana. Olayın daha böyle elle tutulur, gözle görülür şekilde adım atacağını söyledi. Bu sefer olmuş bir enerji olarak adım atmayı düşünüyor arkadaşlar. Size olan aslında düşünceleri arasında bir şeyleri toparlamaktan bahsediyor. Onu bir söyleyelim de bu özellikle yalanlar ya da üçüncü durumlar, üçüncü kişiler aranızı çok fazla bu duruma getirdiğinden bahsetti. Ama şimdi burada şöyle bir şey var, ilginç olan bu açılımda. Bu büyük ihtimal bu ilişki uzun süreli bir ilişki olabilir arkadaşlar. Çünkü ya da kısa bir süre yaşamışsınızdır da çok dolu doludur. Çünkü birden kart bu kadar küçük adım değil de birden düşüncelerinde olmuş bir enerji olarak size karşı sunması sanki bu ilişki aslında ciddiymiş ya da ciddi başlayan bir ilişki olabilir. Onu söyleyelim. Devam edelim arkadaşlar düşüncelerinde. Ne dedi? İyileşmek için bir yol arıyorum. Bağımlılığımdan kurtulmak için dedi kartlar bize. Ve aşkta mutluluğu seninle buluyorum ben.
Evet, belki yalan söyledim ama kimyasal olarak aramızda bir çekim var. Bunu zaten düzeltmekten bahsediyordu. Çünkü seni seviyorum nokta dedi. Bakın seni seviyorum nokta ve her zaman öyle olacak. Bunu ikimiz de biliyoruz. Birlikte olduğumuz zaman bu benim için saf bir mutluluk diyor kişi düşüncelerinde arkadaşlar. Sadece şu an aramızda yıkılan kuleler var. Üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan kaynaklı olarak evet. Ama bir kadersel döngüde düzelteceğini söylemişti. Ne olursa olsun diyor, benim arzuladığım kişi sensin, bunu bil. Tensel arzusundan bahseder. Aynı zamanda hayata dair hareketliliği, birlikteliği daha arzulayan bir enerjiden bahsediyor. Seni arzuluyorum. Şu an her şekilde zihnimde seni arzuluyorum ve bunu diyor kaybetmek istemiyorum ve korkuyorum diyor. Kontrolü de bırakmak istemiyorum. Seni de bırakmak istemiyorum dedi düşüncelerinde ve davranışlarıma söz veriyorum. Bakın söz veriyorum. Acıyı sonlandıracağım dedi. Çünkü davranışlarım, sözlerim ve eylemlerim tutarsızdı belki ama artık tutarlılığa doğru gideceğim diyor düşüncelerinde. Dikkat ederseniz şundan bahsetmiştik şurada. Somut ve birden bir adım ama olmuş bir enerji olarak atacak diyorduk. Burada da bu acıyı dindireceğim dedi. Davranışlarıma da bunu yansıtacağım dedi. Bazı şeyler var, evet yaptıklarım. Bugün geldiğimiz noktada bunları yaşıyoruz ama bunu sonlandıracağım dedi. Net bir açılım, onu söyleyeyim ama bir kolektiften ziyade bir de bireysel danışmanlık alın arkadaşlar. Bu açılım muhteşem bir açılım, size uyumlu mu diye soracağız her an. Her an evet düşüncelerinde sizinle iletişime geçmek var. Kişiyle birlikteyseniz, uyum sorunu yaşıyorsanız, bir sıkıntı varsa, beklentinizi karşılamıyorsa bu ilişki, oradaki iletişimin düzeleceğinden bahsediyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz hiç fark etmez. Dedi ki bakın bir iletişime geçecek. Evren her an dedi bunun için çözüm yolları arıyor. Çünkü aşkta mutluluğu zaten sizinle yakalıyor dedi. Kartlar bize. Devam edeceğiz düşüncelerine. Şimdi diyor ki evet bu üçüncü durum ya da üçüncü kişilerden kaynaklı olarak şöyle aramızda bir yıkılan kuleler oldu. Acaba kaygılı bir enerji, senin gözünde değerimi yitirdim mi? Karşılıksız mı oldu bu aşk diye düşünüyor. Burada tutku arkadaşlar, tensel demiştik değil mi? Bakın şöyle tutkulardan bahsediyor. İki kart birbirini destekledi. Şu an sizi çok arzulayan bir enerjiden bahsediyoruz. Özellikle sizinle olursa kontrolü de kaybetmekten korkuyor demiştik her açıdan. Bu kişi şu an ne dersek diyelim kontrolü kaybetsem de seni arzuluyorum diyor şu an için ve şu an evet hadi bakalım yapın totemi.
Nermin Hanım hiç mi suçluluk duymuyor diyorsanız bakın duyuyor. Şu an suçluluk duyuyor. Kaybetme enerjisinden, korkudan ve kaygıdan, ama konu şu. Belki de ilk defa kaybetme korkusunu yaşıyor sizle alakalı. Çünkü ne yaşadıysanız ortaya çıkan şey biraz ağır. Yani üçüncü kişi ise ağır bir durum. Ya da yalanlarsa o süreç arkadaşlar ağır. Kişi farkında, birden ortaya çıkan her şey olabilir. Bu açılım bana daha çok bunu hissettirdi. Ya da mevcut olan durumları belki bildiğiniz kadarı vardı ama onun da bir de bilmediğiniz yönleri de açığa çıkmış olabilir. Yalanlar, evet, böyle bir kaçan enerji, sorumluluk alamayan, vaat eden her seferinde bir enerjiden bahsediyor olabiliriz. Kolektif okumada diyelim arkadaşlar. Şimdi burada açılımda anladığımızda düşünceleri muhteşem. Bu açılım size keşke her birinize uyumlansam arkadaşlar, biliyorsunuz her birinize uyumlanmaz ama çoğunuza uyumlanacak. Ama bir bireysel danışmanlık almanızı öneriyorum. Şimdi şuradan arkadaşlar şöyle bir soracağım. An itibariyle bakın şöyle yapalım. An itibariyle şu an sizinle ilgili düşüncelerine birkaç kartla devam edeceğim. Destek, evet bu şu an destek arayışı içerisinde aslında. Sanki sizden de bir destek bekliyor bu konuyla alakalı. Sanki ne yaşadıysanız sizin yine onu destekleyeceğinize inanmak istiyor aslında. Ve burada dünyaların bakın ve ikimizin arasında diyor bir dünya vardı ve sen bunu bana sürekli hayatın içerisinde veya birliktelikte sürekli destekledin. Bunu yine destekleyecek misin diyor arkadaşlar. Burada aranızdaki zıtlıktan bahsediyor. Biz ne kadar zıt olursak olalım günün sonunda yine birbirimize ait olduğumuzu ben zaten biliyorum dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi. Peki siz ne söylersiniz diyelim. Hadi bakalım. Yin Yang. Evet, çok haklısın diyorsunuz. Yin Yang döngüsü arkadaşlar zıtların uyumunu anlatır. Nedir bu? Bazı söylediğimiz kelimeleri anlayamadığınızda arkadaşlar internetten bakın. Şimdi hepsini anlatamayız. Öyle bir vakit olmaz. Yin Yang zıtların uyumu. Yani siyahla beyaz gibi. Bütün şeyler biliyorsunuz zıttınla bir bütünlüktür. Diyor ki evet biz ne kadar tartışsak da sonunda ne demiştik şu kartı açarken zıtların uyumu gibiyiz dedi. Sizin kartınızı açtım. Evet destekliyorsunuz. Biz öyleyiz. Her ne kadar aramızda sıkıntılar da olsa bazı şeylerde günün sonunda yine uyumumuzu böyle yakalıyoruz diyorsunuz aslında. Ve onunla ilgili ışıl ışıl oluyor. Her şey o olunca yolum aydınlanıyor kişiyle alakalı ve evet onarsın bu durumu diyorsunuz. Evet bu durumu şu an sizin düşüncelerinizde onarsın ve düzeltsin. Durum her neyse. Beklentileriniz devam ediyor arkadaşlar aklınızdaki kişiden. Kartlar da bunu destekledi aslında. Şimdi buraya kadar da ne anladık arkadaşlar? Aklınızdaki kişinin Yani müthiş bir açılım, gündeminde direkt verdi, yoğun bir enerji şu an sizinle ilgili düşüncelerini sorduk. Yani böyle de bir, bu kadar da açık açık gerçekten kaybetme korkusu ve kaygısı yaşayan, sizi gördüğü yeri anlatan, yıldız dedi, değerlisin dedi, acı sonlanacak dedi, evet iki kart birbirini destekledi, biz birbirimize her şekilde uyumluyuz dedi. Burada da bağımlılıktan çıkacağına dair, kendine dair de söz veriyor aslında aklınızdaki kişi arkadaşlar. Güzel bir okumaydı. Şimdi şöyle, bireysel bir okuma değil arkadaşlar, kolektif bir okuma, bunu her zaman söylüyorum. Eğer bir danışmanlık alacaksanız ki mutlaka almanızı öneriyorum, o sizin iyiliğiniz için. Yoksa bu kartlara uyumlanmaya çalışırsınız, bunlara herkes uyumlanmaya çalışır ama günün sonunda belki aklınızdaki kişi hayatına başka bir yerde, başka bir yönde devam ediyor. Üzülürsünüz arkadaşlar. Üzülmek istemem. O nedenle danışmanlık alın diyorum. Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var. Dilerseniz oradan ulaşabilirsiniz. Güzel bir okumaydı, keyifli bir okumaydı. Ben de sizin adınıza sevindim diyeyim. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.